Liderlik ve Siyaset Okulu'nun 9. dönemi münasebetiyle bu dönemde eğitimin başlaması için yapmış olduğumuz toplantıya hepiniz hoş geldiniz.
Değerlendirmeniz olacak mı?
O arkadaşımız yanlış bir yola sürüklenmiştir. Nasıl bu hataya düşmüştür? Orasını kestiremiyoruz. Ama uygulama Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilkeleriyle, görüşleriyle, Türk milletinin anayasasının ilk 4. maddeleriyle bağdaşmayan bir hatadır. İhraç kararıyla disiplin kuruluna sevk edilmiştir. Bizimle alakası kalmamıştır. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde mi, BDP'de mi aynı afişleri kullanır? O da onun takdiridir. Sağ olun.
Sizin görüşleriniz nelerdir?
Efendim, Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'nin bölünme sürecini toptancı hareketlerle paketleyip toplumun huzuruna çıkartıyor. Anayasayı parça parça parakende usulle getirmenin bir anlamı yok. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi Anayasa Komisyonu'nun hayırlı bir kuruluş olarak görev üstlendiğini görmekte, bilmekte ve toplumun beklentilerine cevap verebilecek bir anayasa değişikliğini sonuna kadar sürdürmekte fayda görmektedir. Zannediyorum uygulamada arkadaşlarımız bu noktada hareket edeceklerdir. Ama bundan Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu tavrından rahatsız olan insanlar eğer kendi amaçları doğrultusunda bir anayasa değişikliği istiyorlarsa uzlaşma komisyonu masasından kalkarlar, meclisteki ittifaklarıyla, işbirlikçileriyle istediği anayasa değişikliğine gidebilirler. Sonunda takdir milletimizin olacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi masada devam etmeyi, anayasanın her maddesi üzerindeki görüşlerini kamuoyuna aktarırken uzlaşma komisyonunda da dillendirmeye ve tarihe kayıt düşmeye gayret göstermektedir. Kararımız bu olacaktır inşallah.
Efendim, Yargıtay kararlarının ardından Engin Alan'a bir ziyaret söz konusu olur mu?
Arkadaşlarımız ziyaretleri yapıyorlar. Biz de zamanı ve sırası geldiğinde yapacağız inşallah. Engin Alan'ı yalnız bırakmayacağız.
Dün
Evet.
Başbakanın bir açıklaması oldu. Artık ulusalcılık mı kaldı şeklinde. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Başbakanın ulusalcılık konusunda hiçbir bilgisi yoktur. Bilgisi olmayan konuda da fazla böyle bilgiçlik taslamasın. Yarın kendisi bizden daha fazla ulusalcı olursa da şaşmayın. Çünkü siyasi hareketlerinde hangi gün neye iltifat ediyorsa onu kendi çıkarı için görmektedir. Doğru dürüst bir siyasi etiği, siyasi ilkesi olmayan bir siyasi liderdir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başarılar diliyorum. Sağ olun.